Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber e, kırtasiye alışverişlerini göstereceğim sizinle beraber. Hadi ilk olarak e, yazı tahtasını göstereceğim. Gördüğünüz gibi yazı tahtanın şeyleri var. Yani çizgisi, kalemi var. Bir de kalemi de var çizmek için. Bir de ucu var, tahta kalemi gibi. Bir de dosyayı göstereceğim. Bu arada bir de ipi de var. Gördüğünüz gibi göstereyim size şöyle. Sarı bir dosya tabii. Kartlar konuluyor. Şimdi defterleri göstereyim. Bu da e, not defteri. Kaç yaprakmış? doksan altı yaprak.
İçini de göster.
İçi de şöyle çizgili filan. Gördüğünüz gibi. Şimdi e, diğer deftere geçelim. Bu da kareli çizgili defter. Bu kaç yapraklıymış? seksen yaprak, yapraklıymış bu da. Gördüğünüz gibi uçaklı bir defter. Bir de büyük defterlere geçelim. Bu da defter olarak da şey denizli olan defter. Kaç yapraklıymış? yetmiş iki yapraklı deftermiş resim olarak. Gördüğünüz gibi. Kareli. Bir de askeri desenli. Bu da bu da kareli. Bu da yetmiş iki yaprak. Gördüğünüz gibi yemyeşil askerli bir desenli. Bu da. Son olarak da bu askeri desenli. Bu da çizgili bir defterli. Şöyle aynısı zaten. Bu da yetmiş iki yaprak. Şöyle defterin içine göstererek. Gördüğünüz gibi iyi görünüyor. Evet arkadaşlar, bugün videomuzun sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Eğer videoyu beğenmek istiyorsanız beğenme tuşuna basmayı unutmayın ve kanalıma da abone olmayı unutmayın ve sizi çok seviyorum ve hoşça kalın.